Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Candy Crush oynuyoruz. Yani çok bilindik bir oyun yani. Zaten bilmeyen yok bu oyunu işte. Bugün de bunu oynayacağız. Ben 66. bölüme kadar geldim. Dur ben şunu açacağım. Dur. Bakalım ne gelecek sizce? Bence şu balık gelecek. Yok lan, el geldi vallahi billahi. Ödülü istiyorum tabii ki de. Tamam, şimdi 66. bölüm oynayalım. Atla ya, buraları bok et, boş ver. Dur şunu bir çekelim şöyle de. Heh. Şimdi lan, ha, olmuyordu. Bak şu geldi, bak şunu da seviyorum. Kirazla çivi, ay çivi diyorum şey. Kestane mi ne lan o? Neyse. Şu ne ya? Şu C yazıyor. Aa dur. Ha, bu kirazları aşağıya indireceğiz. Kirazı falan. Şöyle yapayım. Bu ne abicim ya? Candy Crush Saga. Bir de bunun Soda Crush'ı var aslında. Onu da oynayabilirim yani. O da güzel de ne bileyim. Canım bunu istedi. Oh yes baby. Yok, o yanlışlıkla oldu, bir dakika. Ya ben şu cevizi indirmeye çalışayım ya. Üf, bu nasıl inecek ya? İnmiyor. Altında hiç şey yok yapılacak bir şey. Ya bıktım ya. Bıktım. Bu ne? Şunu yapak. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani beğenmeyi de unutmayın.
Abi ya ben şu kirazı bir indirsem güzel olur. Ya üf, canım sıkıldı, ben bunu oynamasam başka oyuna mı geçsem bu videoda <laughs> dermişim. Bugün bunu çekeceğiz. Aa, bu C oldu. Ne oldu şimdi bu C olunca? Ne oldu lan? Ay ağzına ya. Bir daha lan. Bir daha. Allah yanlışlıkla şeye basma. Dur şimdi. İlk önce şuradan başlayalım. Sonra şimdi bu. Şimdi şöyle. Şimdi böyle. Şimdi şöyle. Şimdi de böyle. Ha bak bu ikisi insin, güzel olacak. Devamı iyi. Hadi oğlum dayan. Heh, aşağıya yaptı. Ya başka şey, şunun altında bir şey olsa şuranın. Ama bir tane daha indirdik. Aa bak şurada kiraz varmış, görmedim. Bunu da indirelim ben. Ah. Aa bak bu ceviz gitti, tamam. Şimdi buna bir uğraşak. Cevizi böyle buradan götürelim. Şunu da bir yapamadım. Ha. Aa bak en yakın şu. Şunu indirmeye çalışalım bak şimdi. Ama nasıl indireceğiz? Sorun orada. Aa bak Allah şarj bitiyor. Şunu şöyle yaptık. Tamam mı? Güzel. Yok, onu öyle yapamayız. Ah şu. Ya o niye aşağı inmedi ya? Allah. Ya öf.
Lan. Abi 4 hamle kaldı ya. Bir bok yapamayacağım ya. Bir tane bile indiremeyeceğim. Bir poh yapamayacağım. Bir hamle kaldı. Onu da boşu boşuna harcayacağım. Dur ha şöyle tamam. Yani zaten yapamazdım yani. Ha arkadaşlar bu arada size bir dakika ha, Candy Crush'ın hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Yalnız ayarlar nerede ayarlar? Ayarlar yok. Harbiden ayarlar yok. Ha buradaymış, tamam. Şimdi buradan arkadaşlar bir dakika. Parmak izi. Bir dakika hangisi? Ha. Tarih ve saate geliyorsunuz ayarlardan. Sonra tarihi ayarlaya basıyorsunuz. Bir gün sonra yapacaksınız ayarlar. Bir gün.